Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kırılıma saatler kala kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Daha sonrasında demirbaş altcoin'imiz olan Ethereum'un durumuna bakacağız. Dolar dominansını inceleyeceğiz. Size bugün göstermek istediğim yararlanabileceğiniz çok güzel kampanyalar mevcut. Hem yatırımlı hem yatırımsız. Onları e, tanıtmış olacağım. E, böyle konuşacak konu çok. Hemen başlayalım. Bitcoin anlık olarak otuz altı bin dört yüz dolar civarında seyrediyor. E, burada dün videoda bahsettiğim bir üçgen yapısı söz konusu. Bu üçgen yapısının artık bayağı sıkıştığını görüyoruz. O yüzden bir yöne kırılımı gerçekleştirecektir. E, fakat e, üçgen yapısı işte kırılıyor. Bu yüzden burada teknik hedefi belirleyip körü körüne işlem yapalım gibisinden bir şey söz konusu değil. Öncelikle e, olası bir kırılımda eğer yukarıya doğru kırılım gelirse burada hedefin yaklaşık olarak kırk yedi bin dolar olduğunu görüyoruz. Eğer aşağıya doğru kırılım gelirse yirmi altı bin dolar olduğunu görüyoruz. Ama e, burada önemli olan e, birkaç tane etken var. Bunlardan biri tabii ki hacim. Eğer hacimsiz bir kırılım gelirse böyle bir durumda en yakın destekten veya dirençten tekrar ters yönde tepki gelebilir. E, bu yüzden destek ve dirençleri de izlemeniz gerekir. Keza bunun bir örneğini burada görüyorsunuz. Kırılım gerçekleşse dahi hacim yetersiz olduğu için kırk bin dolar direncinden tekrar geri gelen bir Bitcoin söz konusu. E, yine aynı şekilde burada kırk bin dolar direnç olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor. Aşağıda ise otuz üç bin beş yüz dolar desteği söz konusu. Eğer otuz üç bin beş yüz aşağıya doğru kırılırsa otuz bin dolara doğru bir gevşeme daha görmemiz mümkün. otuz binin aşağıya doğru kırılmasıysa buradaki hedefin yani yirmi altı bin dolar, dolardan daha ziyade e, yirmi üç bin beş yüzlerin masaya gelmesi neden olacaktır. O yüzden e, bu destek seviyelerine göre e, pozisyon almakta fayda var. Aynı şekilde kırk bin diren-, direnci yukarıya doğru kırılırsa da yaklaşık olarak kırk yedi kırk sekiz bin dolara doğru atağın kısa vadede gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Bitcoin için güncel durum bundan ibaret. Şimdi e, Ethereum'a bakalım. Ethereum'da değerlendirilebilir bir alan vardı iki bin dört yüz dolar civarında. Oradan e, ben de üzerinde kapatma yapmaya başlarsa kısa vadede küçük bir kaldıraçlı poz açacağım demiştim. O pozumu da açtım. E, karımı da aldım. Çünkü burada hedefin iki bin sekiz yüz elli dolar olduğunu söylemiştim. Ethereum iki bin sekiz yüz yetmiş dolara kadar gitti. Oradan geri çekildi. iki bin sekiz yüz elli civarında da ben pozisyonumu kapattım. Şimdilik Ethereum'da değerlendirilebilir destek alanı iki bin dört yüz elli dolar civarıdır. Eğer Bitcoin'de olası bir geri çekilme olursa, Ethereum'da geri çekilmeye başlarsa böyle bir durumda destek alanı iki binlere doğru, e, çekilecektir. iki bin dolar Ethereum için değerlendirilebilir bir alan olacaktır. Tabii ki stoplu bir şekilde hareket etme şartıyla. Şu an iki bin sekiz yüz dolar, e, iki bin dokuz yüz dolar hatta Ethereum için önemli bir direnç alanı konumunda. Eğer Bitcoin'de kırılım yukarıya doğru gelirse iki bin dokuz yüz doların yukarıya doğru kırılmasıyla beraber Ethereum'da üç bin beş yüz dolarlara doğru bir atak görmemiz mümkün. Buradaki band biraz daha geniş bir band. üç bin üç yüz üç bin beş yüz bandı hedef haline geliyor. E, ama artık fiyat bu e, bölgelere geldikten sonra zaten destek ve direnç bantları da biraz böyle genişleyebiliyor. E, o yüzden Ethereum'da da olası bir yukarı kırılımda hedef bu alan olacaktır. E, şimdilik Ethereum için de durum bundan ibaret. Şimdi ben kaldıraçlı pozisyon açıyorum diyorum. E, kısa vadede küçük küçük pozlar kovalıyorum diyorum. E, arkadaşlar bana hangi borsayı kullandığımı, aynı zamanda da kaldıraçlı işlemlerin ne olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini soruyorlar. Arkadaşlar bunun detaylı bir şekilde anlattığım ByBit borsası videom e, kartlar kısmına bırakıyorum. Kanalımda mevcut. E, oradan kaldıraç işlemlerin ne olduğunu ve nasıl işlem açmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Fakat burada çok önemli bir uyarım var. E, kaldıraçlı işlemleri açtığınız zaman asla ve asla stopsuz hareket etmemeniz gerekir. Çünkü spot işlemde stop para kurtarırken kaldıraçlı işlemde stop hayat kurtarır. O yüzden kesinlikle stopsuz işlem açmayın ve kaybetmeyi göze almadığınız parayla kaldıraçlı işlemlerde e, türev piyasasında asla pozisyona girmeyin. E, çünkü bu piyasa biraz daha gaddar bir piyasa. Zaten videoyu izlediğiniz zaman e, genel olarak neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Prensibiyle beraber her şeyi orada en basit dilde anlattım. O yüzden kesinlikle dikkatli olmanızda fayda var. Fakat e, ByBit benim artık e, affiliate partnerim olduğu için e, birkaç tane de güzel kampanya var. Onları da size duyurayım. Hem yatırım yapabileceğiniz hem de yatırımsız katılabileceğiniz kampanyalar var. Öncelikle yatırımsız katılabileceğiniz kampanyayı tanıtayım. Ee, arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linkten, yani benim linkimden kayıt olursanız eğer e, burada üç kolay şartı yerine getirerek e, on bin dolarlık ödül havuzundan yararlanma şansı kazanabilirsiniz. Zaten yatırımsız kolay şartlar, işte Bybit'in Türkçe Telegram grubuna katılmanız gerekiyor. E, küçük bir forum var, onu doldurmanız gerekiyor ve üç arkadaşınızı e, Bybit'e kayıt olmak üzere davet etmeniz gerekiyor. Bunları yerine getirdiğiniz zaman e, zaten on bin dolarlık bir ödül havuzu var. elli şanslı e, üye arasında dağıtılacak. Yani kişi başı iki yüz dolardan e, dağıtılmış olacak bu ödül havuzu. Hiçbir yatırıma gerek yok. Bundan da faydalanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kayıt olmanız gereken link açıklamalar kısmında mevcut. Aynı zamanda kaldıraçlı işlem açacak arkadaşlar için de e, böyle kullanabilecekleri e, güzel bonuslar söz konusu. Yatırımla beraber tabii ki. Atıyorum sıfır nokta sıfır bir Bitcoin yatırırlarsa eğer on beş dolarlık bonus, iki Bitcoin yatırırlarsa bin dolarlık bonus alabilirler. Bu bonuslar büyüyerek e, gidiyor. Zaten burada kurallar ve şartlar var. Bu bonusları direkt çekemiyorsunuz ama bu bonuslarla açmış olduğunuz işlemlerden ettiğiniz karı çekebiliyorsunuz. E, dediğim gibi linklerin hepsi zaten videonun açıklamalar kısmında mevcut olacak.
Bunları da söyledikten sonra e, dolar dominansına gelelim. E, U S D T dominansından bahsediyorum. Arkadaşlar dolar dominansında kısa vadede bir düşüş trendi söz konusu. E, burada da aslında bir yükseliş trendi vardı. Bu yükseliş trendi aşağıya doğru kırıldı. Şu anda da bir düşüş trendi söz konusu. Bu trendin yukarıya doğru e, kırılması halinde, yani yüzde dördü yukarıya doğru kırması halinde dolar dominansında da yukarıya doğru sert bir atak gelmesini bekleyebiliriz. Sert bir ataktan kastım şu tarz bir ataktan bahsediyorum. E, dolar dominansının yukarıya doğru gitmesi piyasada satış baskısının fazla olduğunu gösterir. Yani Bitcoin'den çıkan para dolara giriyor anlamına geliyor bu. E, o yüzden her zaman böyle dolar basılıyor e, gibisinden haberler oluyor. Mesela kripto para piyasasında Tether basıldı gibisinden haberler oluyor. E, arkadaşlar bazen bunu pozitif haber olarak algılıyorlar ama arkadaşlar ayı piyasasında bu dolarlar e, satış gücünü karşılamak için basılıyor. O yüzden çok pozitif bir durum değil. Bu dominans grafiğini de incelemekte fayda var. Eğer yukarıya doğru kırılım gelirse tekrardan bir sert satış dalgası gelmiş demektir. E, daha sonrasında U S D T dominansının beş nokta sekiz altılara doğru hatta yükselebileceğini ben şahsen düşünüyorum. İzlenmesi gereken önemli grafiklerden biri de şu anda bu. E, altının durumunu inceleyelim. Altın böyle destek bölgesinden çok güzel bir şekilde yine yukarıya doğru tepkisini aldı. Burada bir mor kutum var benim, biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar biliyor yani. E, bu mor kutu eskiden direnç olarak karşımıza çıkıyordu. Fakat yukarıya doğru kırmamızla beraber altı artık destek konumuna geçti. E, ve buradaki destek alanı bin sekiz yüz altmış dolar civarına denk geliyor ons altın için. Ons altında e, ilk etapta artık hedefin yaklaşık olarak bin dokuz yüz yetmiş dolar civarı olduğunu söyleyebilirim. Altın yatırımcısının yüzü gülmeye devam ediyor. İnşallah böyle e, devam eder. <clears throat> Böyle kripto paralardan daha ziyade artık e, emtiaların parladığı bir döneme girdiğimizi de e, gayet net bir şekilde herhalde görüyoruz. Hatırlatmaya da üzerine basmaya da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. E, şimdilik teknik grafiklerde durum bundan ibaret. E, burada Daily Hodl üzerinden böyle gez, gezdiğim zaman, makaleleri okuduğum zaman ilginç bir e, coin ile karşılaştım. Mina protokolden bahsediyorum. E, bu ayı piyasasında dahi beş yüz doksan üç milyon market cap'e, hatta listelenme gününde bir nokta on beş milyarlık market cap'e kadar e, yükseldiğini görüyoruz. Bu aslında bana sorular geliyor. Hocam ayı sezonunda her şey mi düşüyor diye. Bu soruyu da yanıtlamak adına aldım bu e, makaleyi. Arkadaşlar genel olarak ayı piyasasında e, kripto para piyasası Bitcoin'e endeksli olduğu için coinlerin neredeyse hepsi düşer. Büyük resme baktığımız zaman. Ama I C O dediğimiz veya I D O dediğimiz e, böyle e, borsaların sü-, işte süreceği, ortaya çıkaracağı e, coinler oluyor. E, I E O olarak geçiyor aslında onlar da, Initial Exchange Offering. Neyse yani böyle piyasaya sürülmeden aslında alabileceğiniz I C O projelerinden bahsediyorum. Bu projelerde yukarıya doğru hareketler görebiliyoruz. Ee, özellikle listeleme fiyatı e, Genelde böyle pre-sale yani I C O fiyatından daha yüksek olduğu için en azından orada bazı kazançlar sağlamak oluyor. Ee, özellikle CoinList üzerinde e, listelenen coinlerde genelde dolandırıcılık gibi sıkıntılar olmuyor. Çünkü CoinList ga- gayet böyle insanlar tarafından tanınan bir platform. Ama bazen e, arkadaşlar gidip böyle e, ne olduğu belirli olmayan, kendi sitesini kurmuş, hiçbir yerde reytingi olmayan, takımı olmayan ürünlere, I C O'lara yatırım yapıyorlar. Bununla ilgili arkadaşlar kesinlikle dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü ayı piyasasında olduğumuz için bu ürünlerin çoğu ya planladığı şeyleri e, başaramayıp iflas edecek ya da baştan zaten insanları dolandırmaya e, yeltenmiş insanlar olacak. O yüzden parayı alıp kaçmış olacaklar. E, dikkatli olmakta fayda var. Yatırım yapmadan önce en azından böyle white paper'larını okumanız gerekir mutlaka. E, arkasında kimlerin olduğunu görmeniz gerekir. Mesela Mina Protokol ayı piyasasında dahi e, KuCoin üzerinde listelendikten sonra bir nokta on beş milyar kadar yükselmiş e, market değeri olarak. İnanılmaz bir performans baktığınız zaman. Bunları da yakalayabilmek için CoinList üzerinden kayıt yapabilirsiniz. Orada da biraz şans faktörü var ama bu ayı piyasasında küçük küçük yatırımlar yapmak için güzel bir fırsat olabilir diye düşünüyorum. Bu konuda da uyarımı yapmış olayım size. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.